Merhaba arkadaşlar. Öncelikle benim adım Merve Sena Yıldırım. Bana Merve diyebilirsiniz. Şey, bugün konumuz şey olacak. Bir de ekrana bakamıyorum. Bilmiyorum neden. Zombiler iki. Ve biliyorsunuz ki bilenler yani kurtlardan üç tane başrolü. Ve onların isimleri W ile başlıyor. Villa, Winter, Watt. İşte böyle üçünün de ismi aynı ve çok yakın arkadaşlar. Ve Winter'ın gerçekten çok güzel bir şarkısı var. Yani çok seviyorum. İşte eğlenceli bir şarkı klip olarak ama Zombiler ikinin dışında bir şarkı. Ve ben en sevdiğim şey şarkı Do We Like That Zombies? Evet, çok seviyorum bu şarkıyı ama ezberleyemedim hiçbirini ama çok güzel. Yani Zed'in zombi dönüşüp de kendini şey yapmaması, kaybetmemesi ve taşını, ay taşını kurtarması çok güzel. Ve çok güzel bir şey bu. Ben çok seviyorum ve harika bir şey. Evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinize görüşürüz diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da beğenip beğenmediğinizi yazabilirsiniz. Hepinize görüşürüz.